Geçelim Ukrayna-Rusya gelişmelerine. Rus güçlerine karşı taarruza geçen Ukrayna ordusu topraklarını kurtarıyor. 3 yerleşim birimi geri alındı. Rus askerlerini püskürtmek için Harkov'a takviye yapıldı. Mevzi kaybeden Rusya'dan bir kez daha müzakere çağrısı yükseldi.
Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin güney ve doğu cephelerinde başlattığı karşı taarruzda ilerleme var. Herson ve Donetsk'te 3 yerleşim birimi geri alındı. Haberi Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski duyurdu. Ukrayna bayrağı olması gereken yerlere geri dönüyor dedi.
Україна неодноразово попереджала Європу, що збереження
Tüm topraklarımızı, tüm insanlarımızı özgürleştireceğiz. Donetsk bölgesinin 103. Toprak Savunma Tugayı'nın 63.
зв'язків з Росією буде проблемою, яка будь-якої миті може перетворитись на катастрофу.
taburuna teşekkür etmek istiyorum. Yerleşim kurtarıldı. Lysychansk-Seversk yönündeki 54.
Саме так і сталося.
Tugay da iyi adımlar attı.
Візова всі про відношення до громадян держави-агресора, наш з Росією, енергозалежність від Росії – все це речі.
İlerledi ve tepeleri geri aldı. 42. Motorlu Piyade Taburu'nun kahramanlığı sayesinde güneydeki iki yerleşim kurtarıldı.
Şu anda Ukrayna ve Rus güçleri arasında cephe hattı 2500 kilometreyi buluyor. Bunun 1300 kilometrelik alanında aktif çatışma var. Ukrayna ordusu batıdan aldığı silah desteği sayesinde artık sahada daha etkili. Topçu ateşi ve hava saldırıları daha güçlü. Komuta karakolları ve cephanelikleri yok edilen Rus güçleri lojistik destekten mahrum bırakılıyor. Rus ordusu Ukrayna'nın en büyük ikinci kenti Harkov'da da mevzi kaybediyor. Bölgeye takviye yapıldı. Ukrayna'nın en büyük askeri birliklerinden biri olan 93. Mekanize Tugayı sıcak noktalara konuşlandırıldı. Görevleri Rusları Harkov'daki cephe hattından tamamen temizlemek. Sonraki hedef Donbas.
А дрони в сучасній війні – це очі, і я сподіваюся, що цих очей буде за нас більше.
Buraya transfer edildik çünkü tecrübemiz fazla. Düşmanı geri püskürtebilecek çok sayıda uzmana sahibiz.
Пілоти лелеки 100, ми займаємося розвідкою, аеророзвідкою, працюємо над противником.
Öncelikle cephe hattını düzene sokmamız gerekiyor. Sonra Donetsk ve Luhansk'ı kurtarmaya gitmeliyiz.
İngiliz istihbaratına göre Rusya'nın Ukrayna'da ana odak noktası hala Donbas. Rus güçleri Herson'da karşı saldırıyı durdurmaya çalışırken Donbas bölgesini fethetmeye öncelik veriyor. Sahada zor duruma düşen Rusya'dan müzakere çağrısı geldi. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov, şartlarımızın nasıl yerine getirileceği konusunda Kiev'le müzakere yürütmeye hazırız dedi. Peskov, Rusya ile batılı ülkeler arasındaki ilişkilerin de er ya da geç düzeleceğini kaydetti.